Herkese selamlar arkadaşlar, ben Berkay. Bu videoda sizlerle beraber Fenerbahçe Beşiktaş derbisini izleyip tepki vereceğiz. İnşallah Fenerbahçe kazanır, puan farkı daha da uz böyle açılmaz. Ki açıldı açılacağı kadar, bakalım ne olacak. Hadi. Tadiç ortaladı. Batshuayi vuran çıkar dışarı. Ferdi. Ananı avradını. Dakika 3 lan. Çok iyi geldik be. Atıyorduk az daha. Batshuayi. Onunu Mert çıkardı. Vur İsmail. Oh be, çok havadan vurdu ya. Batshuayi kaptı, pasını verdi Szymański. Çok havadan vurdu. İsmail sakatlandı. Abi Beka'yı da çıkardı işte bu Türk kuralından ötürü. Krunic girdi orta sahaya. Krunic bakalım. Ya Batshuayi eline be kardeşim be. Zaten İsmail çıktı. Sakatlandı. Ya bu nasıl bir bahtsız bedevi miyiz arkadaş ya? Çok güzel pas. Szymański vur. Mert çıkardı ya. Ya abi bize karşı bu kaleciler uçak oluyor resmen be. Ya çıkarma be kardeşim be. Mert. Nasıl bir kalecisin ya? Aynısı bizim kalede olsa şu maçta yediydik he. Şaka gibi. Oy Fred'in pasa bak. Osayi sakin. Lan Osayi senin ayağına be. Ulan Fred. Fred yerde ne oldu? Fred'e ne oldu şimdi ya? Sakatladı mı? Ne yaptı bu El Musrati? Ne yapıyorsun be? Ya arkadaş. Oy kırmızı bu. Bu net kırmızı bir şey. Of. Bileğe var ya. Bu net kırmızı. Of bileği dönmüş resmen abi adamın. Yani böyle basmış ki. İçim gitti ya. Üf, net kırmızı bu arada. VAR'a gidiyor. Değil mi? Aynen. Fred'in bilek çünkü abi. Adamın bileği öyle bir şöyle oldu resmen, Fred'in bileği döndü. Bak. Abi şu görüntüye bak ya. İnşallah bir şey olmamıştır. Adam sakatlanacak bir şey değil. Sakatlandı bence. İtiraz etmiyor bak. O da biliyor. Gitti Fred gitti ya. Uf. Gördükçe hala. Bakmayacağım pozisyona bir daha.
Ya 10 kişi kalmasınlar da Fred'e de şu müdahale yapma be kardeşim. Sakatlandı mı? Sakatlanmadı galiba. Ben bu filmi bir yerden tanıdık geliyor ya. Ben bu filmi bir yerde izledim abi. 10 kişi kalmış Beşiktaş. 11-11 kalsaydı keşke ya. Fred'in pası. Batshuayi! Michy Batshuayi! Offside var mı bilmiyorum ama yok gibi geldi bana. Fred'in akıl dolu pası. Allah'tan sakatlanmadı. Çok şükür bin şükür. Abi şu adamı izlemek istiyorum ya. Fred'in abi bambaşka bir şey şu Fred ya. Vallahi var ya offside falan var sandım ama çok güzel indirmiş Tadic orada. Offside'ı da Necip bozuyor. Üf. 1-0 oldu. Ama 10 kişi kalmış Beşiktaş her zaman tehlikelidir abi. Fred ya abi bu adam nasıl bir şey ya? Fred'e bak ya. Muazzam bir detay ya. Maç izleme sebebi adam tek başına yemin ederim. Eyvah! Livakovic çıktı lan son anda. Yiyorduk ha. Harbi mi yiyorduk? İlk yarı bitti. Fenerbahçe 1-0 önde bitirdi ilk yarıyı. Beşiktaş 10 kişi. Bakalım ikinci yarı neler olacak. İkinci devre başladı arkadaşlar. Yani ikinci yarı bakalım ikinci yarı bize ne gösterecek. Beşiktaş 10 kişi bakalım ne olacak. Livakovic çıkardı. Yiyorduk yemin ediyorum gol dedim ha. Livakovic ne yaptın lan sen öyle? Abi dedim 10 kişi Beşiktaş dedim. Tehlikeli dedim ha. Harbiden atıyordu.
Futbolcu ceza sahası içinde yerde kaldı. Muleka.
Livakovic nasıl çıkardı onu? Çok yakından ha.
Muleka'nın kafa vuruşu.
Oha. Sonra da Szymański müdahale etmiş. Oğlum nasıl çıkardın lan onu? Livakovic'e bakar mısınız?
Livakovic.
Refleks valla.
Bir reaksiyon gösterdi.
Gol dedim ha.
Böyle bir Krunic tekrar
Oy Krunic Fred paslaşması. Lan oğlum ya Kurun. Aa bir daha çekil. Lan ne yapıyorsunuz? Fred şov yapıyor. Vallahi Fred şov yapıyor da. Bizim Krunic biraz akıllı olsa. Szymański vur lan ayak içine. İrfan sakin. Çok kötü vurduk ya. Çok kötü kullandık pozisyonu harcadık ya. Hadi İrfan. İrfan gol. İrfan be. 2. İrfan Can Kahveci. Son haftaların formda ismi İrfan. Szymański yine asist yaptı İrfan'a ya. Ya Szymański gol atmıyor son haftalarda ama hep asist yapıyor ya. Ulan Batshuayi orada kaptırıyordu. Sinirlenecektim. Allah'tan pası çıkarabildi.
Verdi. Cenk döndü.
Oy, Cenk öyle bir gol attı ki. Dzeko kaptırdı topu orada.
Cenk topu ağlara gönderdi.
Cenk attı.
82. dakika.
Cenk'in golü Beşiktaş nefis bir gol.
Arkadaş şaka gibi ya.
78.
Ay anasını ya.
dakikada oyuna girdi. 82.
Oğlum tam köşeye gitmiş lan.
dakikada nefis bir gol attı.
Tam çatala vurmuş ya. Sol ayakla.
Derbide Beşiktaş farkı 1'e indiriyor. Mükemmel bir gol. Livakovic çaresiz.
Oğlum kaptırırsan orada işte yersin.
Golünü attı. Kazan derbiyi bitirdi.
Derbi bitti arkadaşlar. Fenerbahçe 2-1 kazandı. Beşiktaş 10 kişi kalmasına rağmen ikinci yarı bence iyi oynadı. Tabii ki İsmail Kartal'ın geç kalan değişiklikleri, hatta yani abi King'i atarsın, bir Cengiz'i atarsın, ne bileyim bir şey hiç neyse.
Devam ediyor. Fenerbahçe 2, Beşiktaş 1 maçın sonucu 3 puan Fenerbahçe'de.
2-1 kazandık, 3 puan bizim. Kanala abone olup videoyu beğenirseniz çok sevinirim.
68.
Kendinize dikkat edin.
dakikada farkı 2'ye çıkaran
Görüşmek üzere. Bay bay.